Reis, keşke Doğan babalar Şahin Ağa'yı kurtardıktan sonra o savaşın mekanında biz de olsaydık. Hepsine sıkar çıkardık.
Sıkardık ama çıkamazdık Tekin.
Bence de reis. Yani o savaşa sıkacaksak onu o mekandan dışarı çıkarmamız lazım. Her taraf kamera, adam kaynıyor. Orada bir vukuat olsa muhtemelen 3 dakika içinde bütün güvenlik güçleri oraya toplanır. Yani oradan sağ çıksan da müebbeti yersin, soluğu cezaevinde alırsın.
Biz üstlenir yatarız Kubi. Ne olmuş yani?
Abi her tarafta kamera var diyorsunuz. Kimlerin sıkacağı belli olmayacak mı? Olayı nasıl ikiniz üstleniyorsunuz?
Emin. Sen de bu işlerde başımıza iyice uzman kişi oldun ha. Ya üstlenecek adam bulmuşlar. Daha neyine itiraz edecekler?
Azmettiren sıkandan daha çok yatıyor diyor. Cezaevlerini iyi bilir eminim.
O adamı oradan çıkarmazsak başka bir yolu yok.
Nasıl çıkaracaksın adamı oradan Kubi? Ha? Yemeğe mi davet edeceksin adamı? Ya da gel seninle az dolaşalım mı diyeceksin? La oğlum adam da biliyor herhal oranın güvenli bir yer olduğunu.
Babacığım, camlara bakabildiniz mi? Kurşun geçirme ihtimali var mı?
Yok Asım.
Hele siz gidin. Nasıl yapacaksınız, nasıl edeceksiniz bir düşünün. Bir şey bulursanız da gelirsiniz.
Hey, hadi kalkın.
Doğan baba. Bence bir süre buralardan uzaklaşman lazım.
Bence de. O yüzden seni çağırdım. Ben yokken bu kimsesizleri birinin sırtına yüklemem lazım.
Sen kimsesizleri de uzaktan idare edersin.
Artık görev teslim zamanıdır. Yoruldum. Artık tatile çıkma zamanıdır.
Doğan baba ben ne demeye çalışıyorsun anlamadım.
Bana bak aslanım. Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Ben senin kim olduğunu bilmiyor muyum? Yusuf'un oğlu. Artık zamanın geldi.
Yönetmen gereken büyük bir ekip var. Ve artık karar vermek zorundasın. Ya aileni yöneteceksin,
Ya da
fedaileri.
Doğan baba, bak sen tatilini yap gel. Bunca zaman nasıl idare ettiysen yine öyle yönetirsin.
Ben fedaileri yönetmiyorum. Ben kimsesizleri yönetiyorum. Bak ben gittikten sonra birisi karşına çıkacak. Sana nerede, kim var tek tek söyleyecek.
Doğan baba, bu biraz nasihat gibi değil de vasiyet gibi oldu. Ben bir şekilde ailemi temsil etmek durumundayım. Ve Hızır amcama verdiğim bir söz var. Ondan gizli hareket edemem.
Benim tatile çıktığım yerde sana hesap soracak bir Hızır zor bulursun.
Yani sen bana her şeyi bırak, yer altına çekil diyorsun.
Başka bir şansın yok aslanım. Kimsesizlerin de, fedailerin de lideri olmak zorundasın.